Değerli arkadaşlar, bu süreçte çok önemli bir sorun da üreticilerin, mevsimlik işçilerin, ziraat mühendislerinin, kısaca tarımdaki iş gücünün üretim alanına ulaşım konusudur. Bu konuda seçim çevremde yaşanan bir tedirginliği gündeme getirmek istiyorum. Doğu Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynağı olan çay da iki bin yirmi yılı sezonu şu anda açılmak üzeredir. Mayıs ayında başlaması beklenen çay tarımında bu yıl koronavirüs tedbirleri kapsamında yabancı işçiler çalıştırılamayacaktır. Tarım ve Orman Bakanlığı ve diğer ilgili bakanlıklarca çayın toplanabilmesiyle ilgili tedbirlere yönelik bir çalışma var mıdır? Şimdi bunu soruyorum. Çünkü üretici bu konuda tedirgin. Üretici diyor ki bu sezon çay nasıl toplanacaktır? Çay alım yerlerine nasıl satılacaktır? Bu güne kadar çay toplama işinde Gürcü işçilerden istifade ediliyordu. Bu yıl Gürcü işçiler gelemeyeceğine göre çay kimler tarafından nasıl toplanacaktır? Özel sektör fabrikaları çalışabilecek ve yaş çay alabilecekler midir? İşçi sorunu nasıl çözülecektir? Hem fabrikalarda çalışacak işçi hem de çay toplama işçileri nasıl temin edilecektir? Çaykur'un bu yılki çay politikası nasıl olacaktır? Bölgemizdeki üreticiler bunları merak ediyor. Değerli milletvekilleri, sezona çok az bir zaman kalmasına rağmen ÇAYKUR suskunluğunu sürdürmektedir. ÇAYKUR vakit geçirmeden inisiyatif almalı, kamuoyuna bir eylem planı sunmalı, üreticimizi rahatlatmalıdır. Bölgemde görüştüğüm üreticiler Çaykur'un kampanyayı erken açıp her gün çay alması ve süreyi de uzun tutmasını istemektedirler. ÇAYKUR bu yıl pandemi nedeniyle çaylarını budama yapamayan müstahsillerimizin de ürününü, çayını almalıdır. Aksi halde korkarım ki üretici çayını toplayamayacak ve büyük mağduriyetler ortaya çıkacaktır.